King Yayınları'nın üslü sayılar konusunun 3. ders videosunu çekiyoruz. Üslü denklemler tabanlar aynı olan iki üslü ifadenin eşit ise üsler de eşit olacak diyor. Tabanlar aynıysa üsler de eşit ama şartımız var. Tabanımız ne olmayacak? 0, 1 ve eksi 1 olmayacak. A üzeri x eşittir a üzeri y ise tabanlar aynı olduğu için aynı zamanda ne olacak? Üslerimiz de birbirine eşit olacak. Birinci soruda ne demiş? 2 üzeri x artı 1 8'e eşit. X kaçtır demiş. Baktım 2, 8. Tabanlar aynı değil ama eşitleyebilir miyim? Evet. 8 dediğimiz sayı 2'nin kaçıncı kuvvetiydi? 3. kuvvetiydi. Artık 2'ye 2. O zaman 3'e 3 olmak zorunda. Yani x artı 1 kaça eşit olacak? 3'e. 1'i karşı tarafa attık. X'imiz kaç çıktı? 2 yani Batman çıktı. Geldik soru 2'ye. 9 üzeri x eksi 2 81'e eşit. X kaçtır demiş. Gene bakıyorum tabanlar birbirinden farklı. Eşitleyebilir miyim? Evet. 81 dediğimiz sayı 9'un karesi. Artık 9'a 9. O zaman üstler de eşit olacak. Yani x eksi 2 2'ye eşit olacak. 2'yi karşıya attığımızda x değerimiz kaç çıktı? 4 yani Diyarbakır çıktı. Geldik soru 3'e. 25 üzeri x artı 1 eşittir 125 üzeri x eksi 1 demiş. Tabanlar birbirinden farklı ama 5'in kuvvetleri. 25 5'in karesi demek. 25'in yerine 5'in karesi üzeri x artı 1 yazdım. 125 5'in 3. kuvveti demek. 5 üzeri 3. 125'in yerine 5 üzeri 3 yazdık. Kuvveti de x eksi 1 yaptık. Yani burası da artık 2'ymiş. X eksi 1'miş. Aynı şekilde düzenlersek ne yapacağız artık? Üssün üssü kuralı uygulayacağız. 2 ile genişleteceğim hemen. 5 üzeri 2x artı 2 oldu. 3 ile genişleteceğiz. 5 üzeri 3x eksi 3 oldu. Tabanlar aynıysa üstler de eşit. Yani 2x artı 2 3x eksi 3'e eşit. Bilinenleri bir tarafa, bilmeyenleri bir tarafa topladım. Tabi işaretlerini değiştirmeyi unutmayacağım. Karşı tarafa atarsam 3x eksi 2x oldu. Eksi 3'ü karşı tarafa atarsam 2 artı 3 oldu. Buradan x değerim kaç çıktı? 5 yani Edirne oldu. Geldik şimdi soru 4'e. 9 üzeri x eksi 1'in karesi 27 üzeri x artı 2'nin karesine eşit. 9 ile 27 taban ama birbirine eşit değil. Ama bunlar 3'ün kuvveti. O zaman 9'un yerine ne yazacağız? 3'ün karesi üzeri x eksi 1. Bir de bunun neyi var? Parantez kuvvet 2 var. Aynı şekilde 27'nin yerine 3'ün kübü yani 3 üzeri 3 üzeri x artı 2. Artık üssün üssü kuralını uygulayacağız. Dikkat edin burada. Burası 2, 2, 2 ile 2'nin çarpımı 4. Kimle genişleteceğiz? X eksi 1'i 4 ile çarpacağız. Hemen şöyle yazıyorum. 3 üzeri 4x eksi 4. 3'ü dağıtarak gidiyorum. 3 üzeri 3x artı 6. Tabanlarım aynı. O zaman üstlerim de aynı olacak. 4x eksi 4. 3x eksi 6 oldu. 3x'i karşı tarafa atsam işaretini değiştirdi. Eksi diye geçti. Eksi 4'ü karşı tarafa atarsak sonuç ne olacak tabi? Burası 6 artı 4 oldu. 4 tane x'ten 3 tane çıkarsa bir tane x kaldı. 6 ile 4'ün toplamı kaç yapar? 10. Cevap ne olur? Edirne olur.
Soru 5. 8 üzeri x çarpı 27 üzeri x 36'ya eşitmiş. X kaçtır diye sormuş. Şu an kuvvetler eşit. Kuvvetler eşitse tabanları çarpacağız ama şu dikkatimi çekti. 8 2'nin 3. kuvveti. 27 3'ün 3. kuvveti. O zaman dedim önce bir düzenleyeyim. Yani 8'in yerine 2 üzeri 3 yazdım. Bir de bunun neyi var? X var. Çarpı 27'nin yerine de 3 üzeri 3 yazdım. Bir de kuvveti var x. Kaça eşitmiş? 36'ya. Artık üssün üssü kuralından 2 üzeri 3x 3 üzeri 3x. Artık burası ne oldu dikkat ederseniz. Kuvvetler aynı, tabanlar farklı. Ortak kuvvette ne yapacağız? Tabanları çarpacağız. O zaman ortak kuvvetimiz neymiş? 3'müş. 3x pardon. 2 ile 3'ü çarptık. Burası ne yaptı? 36 yaptı. 2 ile 3'ün çarpımı kaç? 6. Yani 6 üzeri 3x oldu. Dikkat ederseniz 36 6'nın karesi demekti. Artık tabanlarım aynı. O zaman üstlerim de aynı olacak. Yani 3x dediğimiz değer 2'ye. Her iki tarafı 3'e bölersek cevabımız 2 bölü 3. Yani Batman yapacak. Geldik 6. soruya. Bu sefer de toplama işlemi vermiş. Ne yapacağız? Önce bir sayıları düzenleyeceğiz. Bu 2 üzeri x. Burası peki 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 1. Şurası 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 2. Düzenliyorum. 2 üzeri x aynen yazdım. Bir tane 2 üzeri x olduğunu belirteyim. 2 tane 2 üzeri x oldu burası. 2'nin karesi 4. O zaman 4 tane 2 üzeri x oldu. Kaça eşitmiş? 56'ya. Artık 2 üzeri x'leri katsayılarını topluyorum. 1, 2, 4 de burada 7. O zaman 7 tane 2 üzeri x 56'ya eşit. Her iki tarafı 7'ye bölersek 2 üzeri x 56'yı 7'ye böldük 8. 8 dediğimiz değer aslında 2 üzeri 3'e eşit. Tabanlar birbirinin aynısı. O zaman üstler de aynı olacak. X değerimiz buradan kaç çıkar? 3 yani Ceyhan çıkar. Soru 7'ye. Soru 7'de şu dikkatimi çekti. Dikkat ederseniz burası 80. 80'i 8 çarpı 10 diye yazayım. 8 2'nin kaçıncı kuvveti? 2'nin 3. kuvveti. Çarpı 10 üzeri 1. Burada 2'nin kuvveti var, 10'un kuvveti var. O zaman 10'un kuvveti kaça eşit olacak? 1'e. 2'nin kuvveti kaça eşit olacak? 3'e. X değerleri eşit çıkarsa doğru yapmış oluruz. O zaman x artı 1 kaçmış? 3. X buradan kaçmış? 2. Peki 3 eksi x kaça eşitmiş 1'e? 3'ü karşıya atarsak sonuç ne oldu? 2. X'in de 2 çıktı. Cevabımız ne yapar? Batman yapar. Geldik bu sefer de 8. soruya. 8. soruya dikkat ederseniz 9 üzeri x, aşağıda 9 üzeri x var. 9 üzeri y, aşağıda 9 üzeri y var. Denklem çözmesi yapacağız aslında. İkisini taraf tarafa topluyorum. Taraf tarafa toplarsam 9 üzeri y'ler birbirini götürür. Burada dikkat ederseniz 2 tane kaldı. O zaman burası 2 tane 9 üzeri x. Topladığımızda sonuç kaç yapıyormuş? 29 ile 21'i topladık. O da ne yapar? 50 yapar. Her iki tarafı 2'ye bölersek 9 üzeri x kaça eşit oldu? 25'e. 25 dediğimiz değer aslında 5'in karesi. 9 üzeri x kaça eşitmiş? 25'e ya da 5 üzeri 5'in karesine. Şimdi gelip yerine yazacağız. Herhangi birini yerine yazsak yeterli. Buraya geldik 25 yazdık. 25 ile 4'ü toplarsam ne yapar? 29 yapar. O zaman 9 üzeri y kaça eşitmiş? 4'e.
Gelin bunları düzenleyelim. Artık 9 üzeri x'i 25'e eşitleyeceğim. 9 3'ün karesi demek. Yani 3 üzeri x'in karesi 5'in karesine demek. Her iki tarafın karekökünü alsam 3 üzeri x kaçmış? 5. 9 üzeri y'yi 4'e eşit olduğunu bulduk. 9 3'ün karesi demektir. O zaman 3 üzeri y'nin karesi kaça eşitmiş? 2'nin karesine. Buradan da 3 üzeri y kaça eşit olur? 2'ye. Dikkat ederseniz çarpım durumunda üstler toplanıyordu. O zaman taraf tarafa çarptık. Yani 3 üzeri x çarpı 3 üzeri y 5 çarpı 2'ye eşit. Tabanlar aynı, üstleri topladık. X artı y kaça eşit oldu? 5 çarpı 2'den 10'a yani Batman'a eşit oldu. Geldik 9. soruya. 9. soruda şöyle yapalım. 1 bölü 6 demiş. 3 bölü 2 demiş. 9 üzeri x'i istemiş. O zaman şöyle 1 bölü 6'yı biz şöyle yazalım. 1 bölü 2 çarpı 3 kuvvetleri de 1. Bir de bunların neyi var? Üstün üssü kuvveti x var. Kaça eşitmiş? Kuvveti dağıtacağız ikinci kısımda. 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 2. 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 2. Şimdi x'leri dağıtacağız. 1 üzeri x zaten 1'e eşit. 2 üzeri x 2 üzeri x'e eşit çarpım durumunda 3 üzeri x oldu. Yukarıda 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 2 var. Aşağıda 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 2 var. Bundan sonra yapacağım şey karşılıklı olduğu için 2 üzeri x'ler sadeleşti. Artık içler dışlar yapacağız. Yapıyorum. 3 üzeri x çarpı 3 üzeri x çarpı 3'ün karesi 1 çarpı 2'nin karesi oldu. Bakın 3 üzeri x ile 3 üzeri x çarpsak 9 üzeri x yaptı. Çarpı 9. 2'nin karesi de kaç? 4. Ne yapacağız? Her iki tarafı 9'a böleceğiz. 9 üzeri x ne eşit olacak? 4 bölü 9'a. O da kimmiş? Edirne'ymiş. Teknik bilgi 7. Tabanlar farklı, üstler eşitse şuna dikkat edeceğiz. Tabandaki sayılarımız eksi 1, 0, 1'den farklı birer gerçel sayıysa n sıfırdan farklı bir tam sayı olmak üzere n tek ise direkt tabanlar birbirine eşit olacak. Eğer n çift ise bunu mutlak değermiş gibi düşüneceğiz. Çünkü eksili artılı olma ihtimalleri var. Mutlak a eşittir mutlak b diyeceğiz. Verilen eşitte tabanlar ve üstler farklıysa üslü ifadeler 1'e eşit olduğunu unutmayacağız. Tabanımız da farklı, üstlerimiz de farklı. O zaman sonuç neye eşit olacakmış? 1'e. Geliyorum bana 10. soruda ne demiş? 3 üzeri x artı 2 kuvvet 3. 14 üzeri 3 üzeri 3. Baktım kuvvetlerim tek. O zaman ne yapacağız? Direkt tabanları birbirine eşitleyeceğiz. 3x artı 2 kaça eşit? 14'e. 2'yi karşıya ettik. Attık. Eksi diye geçti. 12 oldu. Her iki tarafı 3'e böldük. X buradan kaç çıktı? 4 yani Diyarbakır oldu. Soru 11. 2x eksi 1'in karesi 25'e eşit. Dikkat ederseniz kuvvet kaç? 2. 25 de aslında 5'in karesi. Şu an kuvvetlerimiz çift sayı. O zaman artık tabanları nasıl düşüneceğiz? Diyeceğiz ki 2x eksi 1 kaça eşitmiş? Mutlak 5'e. Mutlak 5 dışarı nasıl çıkacak? 5 diye çıkacak. Yani 2x eksi 1 5'miş. Mutlak değerce. Düşünüyorum iç kısım ne olabilir? 2x eksi 1 ya 5'tir Bir karşıya attık. 2x eşittir 6. X buradan kaç çıktı? 3. Ya da kalemin rengini değiştireyim. Diyeceğiz ki 2x eksi 1 kaçmış? Eksi 5'miş. Eksi 1'i karşıya attık. Ne oldu? Artı diye geçti. O zaman 2x ne oldu? Eksi 4'e. X de buradan kaç çıktı? Eksi 2. Bana demiş x kaçtır diye sormuş. Pardon, x'in alacağı değerler toplamı kaçtı? Eksi 2'ye 3. O zaman 3 ile eksi 2'yi topladık. Sonuç ne yaptı? 1 yani Diyarbakır yaptı. Geldik soru 12'ye. Olduğuna göre x'in alabileceği değerler çarpımı kaçtır? Her ikisinin kuvveti 4. O zaman ne yapacağız burada? Çift sayı olduğu için mutlak değer içinde dışarı çıkaracağız. Geliyorum diyorum ki x artı 2 mutlak değeri kime eşitmiş? 2x eksi 4'e. Bu da mutlak değer içinde olacak. Her iki tarafta mutlak değer olduğunda ne yapıyorduk? Ya aynen dışarı çıkartıyorduk ilk başta. X artı 2 eşittir 2x eksi 4. X'i karşıya attık. X kaldı. Eksi 4'ü karşıya attık. 2 ile topladık. 6 oldu. Ya da birini eksi, diğerlerine artı. Sonra dışarı çıkartıyorduk. Şu an x'ini artıymış gibi düşünüp dışarı çıkardım. Geldim şimdi ikinci kısma. Eksi ile çarptık. Eksi x eksi 2 eşittir 2x eksi 4. X'i karşıya attık. Artık ne oldu? 3x oldu. Eksi 2'yi ne yaptık? Eksi 4'ü karşıya attık. Artık artı 2 oldu. Her iki tarafı 3'e böldük. X buradan ne çıktı? 2 bölü 3 çıktı. Değerlerinin çarpımını sormuştu. 2 bölü 3. Sonra ne yapıyoruz? 6'yı çarpacağız. 2 bölü 3 çarpı 6. 12 bölü 3'ten cevap ne yaptı? 4 yani Ceyhan yaptı. Geldik soru 13'e. X ile birer tam sayı olmak üzere demiş. 3 üzeri 2x artı 6. 5 üzeri 3y eksi 6. Bakıyorum tabanlar birbirinden farklı, üstler de birbirinden farklı. O zaman ne yapıyorduk? İkisini de 0 eşitliyoruz. Burayı 0 eşitledik. Burayı 0 eşitledik. Burası 2x artı 6 eşittir 0'dan. X buradan kaç çıktı? Eksi 3. 3y eksi 6 eşittir 0'dan. 6'yı karşıya atsak artı diye geçer. İki tarafı 3'e bölersek y de buradan kaç çıktı? 2. X'in toplamını sormuş. Topladım. Cevap ne yaptı? Eksi 1 yani Batman yaptı. Teknik bilgi 8. A ve B birden farklı gerçel sayılar olmak üzere demiş. A üzeri x eşittir B üzeri y. A üzeri n eşittir B üzeri m demiş. Burada dikkat edeceğiniz kısım şu aslında kuralı uygularken. Tabanları aynı olanları alt alta getireceğiz. Kuvvetleri oranlayacağız. Bakın A'ları alt alta getirmiş. B'leri alt alta getirmiş. Sonra x bölü n, y bölü m'ye eşitleyip oran yapmış. Aynı şeyi yapacağız. Bakın 3'ler alt alta. Karşı tarafta 4'e 8 var. 2'nin kuvveti şeklinde yazsam 2 üzeri 2. 2'nin kuvveti şeklinde yazsam 2 üzeri 3. Artık oranlayacağım. Burası ne oldu? X bölü y. Kime eşitmiş? 2 bölü 3'e. 2 bölü 3. Oran orantıdan hatırlayın hemen. Ne yapıyoruz artık? X'in yerine 2'nin katı, y'nin yerine de 3'ün katı yazacağız. Yazıyorum hemen. X artı y demiş. 2k artı 3k bölü 3k. Yukarısı 5k, aşağısı 3k. Sadeleştirirsem cevap 5 bölü 3 yani Batman olur.
Soru 15. 4 üzeri x eşittir 27, 9 üzeri y eşittir 16 demiş. Şimdi kuralı uygulamak için ne yapacaktık? Tabanları aynı olanları alt alta getirecektik. O zaman şöyle yapıyorum hemen. 16'yı 4'ün karesi şeklinde yazıyorum. 9'u da 3'ün karesi. Üzerinde de y var. Üstünü üstü kuralını uygularsam 3 üzeri y oldu. Şimdi buraya geldik. 4 üzeri x aynen yazdım. 27 3'ün küpüydü. 3 üzeri 3 yazdım. Artık burada yapacağım şey 4'ler aynı, 3'ler aynı. Kuvvetleri oranlamak. Yani x bölü 2, 3 bölü 2'ye. İçler dışlar yaptık. Buradan ne oldu? 2 tane x'ye 2 çarpı 3'ten 6. Her iki tarafı 2'ye böldük. X çarpı y buradan kaç çıktı? 3 yani Adana oldu. Teknik bilgi 9. A üzeri n 1'e eşitse şunu düşüneceğiz. 3 durum var. A 1'e eşit olabilir. N 0 ise A 0'dan farklı olmak üzere neden 0 üzeri 0 belirsizliği oluşmasın diye. Bu belirsizlik elde etmemek için. A eksi 1 ise kuvvet çift sayı olacak ki sonuç 1 olsun. Unutmayacağız. Geliyorum 16. örnekte de verilen teknik bilgiye göre soru sorulmuş. X eksi 3 üzeri x artı 1 kaça eşitmiş? 1'e. İlk seçenekten başlayalım. O zaman tabanımızı ne yapalım? Tabanımızı 1'e eşitleyelim. O zaman x eksi 3 kaça eşitmiş? 1'e. 4 yaptık. Hemen kafadan sonucu bulduk. 1. 3'ü karşıya atsam x buradan kaç çıktı? 4. İlk durumumuz için sonucumuz kaç? 4. Şimdi geldik ikinci durum için. Tabi kuvveti 0 yapacağız. Yani x artı 2 0'a eşitse x buradan kaç çıktı? Eksi 2. Bunu bulduktan sonra hemen tabanda yerine yazacağız. Tabanda ne olmayacak? Tabanda 0 olmayacak. O zaman geliyorum hemen yerine yazacağım. Eksi 2 eksi 3 sonuç ne oldu? Eksi 5 sıfırdan farklı. O zaman eksi 2 seçeneği de sağlar. Geldik son duruma. Bu sefer de ne yapacağız? Eksi 1'e eşitleyeceğiz ama kuvvetin ne olmasını isteyeceğiz? Kuvvetin çift sayı olmasını. X eksi 3 eksi 1'e eşitse buradan eksi 2 eksi 3 karşıya atarsak x buradan kaç çıktı? 2. 2'yi hemen yukarıya yazacağız. Tek mi çift mi olduğunu göreceğiz. 2'yi yazdım. 2 artı 2 ne oldu? 4. 4 çift sayı sağladı. Demek ki benim bu seçeneğim de sağlar. X değerlerin toplamını istemiş. Toplarsak sonuç ne yapar? Eksi 2 artı 2 birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? 4. Cevap ne yapar? Ceyhan yapar. Bu test de buraya kadardı.